Herkese merhaba arkadaşlar. Söz verdiğim gibi bir önceki videoda gençler demiştim ki 35 kill üstü bir win gelecek gençler. İşte o maç bu maç kardeşim. Maalesef Erangel değil ama gençler. Livik'te tamı tamına 36 kill aldık ve win aldık arkadaşlar. Yayında oldu bu maalesef. Yani yayın dışı bir kayıt yapmadım. Yayında oynadığım maçı gençler sizlerle paylaşıyorum. Şöyle videomuza güzel bir like atarsanız sevinirim. Bu arada gençler şunu da söylemek istiyorum. Açıklamalarda Lider App'in linki olacak arkadaşlar. O Lider App'in linkinden de kayıt yaptırabilirsiniz sitemize. Bizim biliyorsunuz ki arkadaşlar sponsorumuz. Siteden gençler PUBG Mobile, PUBG Steam ve aklınıza gelebilecek herhangi bir oyun için oyun içi parası alabilirsiniz. Şimdi gençler hızlı bir şekilde siteye kayıt yaptırın. Bu arada videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Let's go. Evet, şuraya atlayalım abi. Evet. Hele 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 hele. Hocam ne? Ya yapma be. Ters kaldırın. Gel gel gel. Hocam ölür müsün öyle rica etsem? Mermi var mı lan mermi? Hayda. Gel hocam. Buradayım. Çık göster. Ya pompalı da alacağım ya. Aa, silahsız. Of, ne vurdum be. Uf. Evet gençler, şimdi bir tane hızlı bir şekilde portalı bulup direkt buradan gideceğiz. Hadi bakalım. Bu ne lan? Oğlum adammış la bu. Oğlum adammış lan, ben bu ne diyorum anasını da. Nice. Aha adam geldi. Beygirli kardeş bekle.
Oğlum suyun içinde atla nasıl gidiyorsun lan sen? Hayda. Dayı at suda gider mi dayı? Oğlum adam atı suda yüzdürdü vallahi. Hani bölgeye gidelim abi, bölgeye de. O. Ne ağlarsın ne değilsin. Oy yavaş dayı yavaş. Oğlum alan ne kadar ebesinin harekesinde ya. Öf, yine oraya da gidene kadar. Ama gitmek lazım ya. 9 kilo aldık lan. Oğlum 47 kişi var lan hayatta. Ne ağlarsın deniz için. Oha. Geldim canım geldim, merak etme. Oy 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 oy. Onun olmadın buna lan. Oha oha oha.
Ay botlar vuruyor ha.
Dayı bunlara bot demek.
Yayına.
Ya dayı abi taç 3'teyim ha. Yani buraya bu lige nasıl bot gelebiliyor? Hala çıldıracağım. Şuna bak ya. Anlamadım, olaya bak.
Uy canmaz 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 sıkıntı. Ya şimdi bir de yukarı gidip şey aldım mı canlanmayı? Tamam da 10 numara oldu ha. Ya gülüm manyak mısın? Buraya geri niye geliyorsun niye? Sen manyak mısın ya? Adam atladı yere geri. Dayı oha! Öldürdüm lan buradaki adamı. İyi öldürmemiş. Maşallah maşallah maşallah. Dayı 25'e 25. Kill dayı.
Yetmez. Ya, kaçırdık portalı iyi mi?
Dayı bas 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 bas. Solda ses var. Soldakine giderek giderim abi. Oğlum bu famas almasaydım keşke ya. Çok yavaş şarjör değiştiriyor. Oha oha.
Lan dayı bir anda adamla eridi lan. Vay be. Vay 30 kere gördük de çöp ya. Adam kalmadı. 8 kişi kaldı. Of lan itrek. Oy. Allah maç bitti dayı. Olaya bak sen. Oy. Nice adam nice. 34 kill dayı. Adam mı lan şu? Aha. Hamza ne yapıyorsun Hamza? Uy, nice. Dayı 36 kill aldık lan dayı. Şöyle show da yapalım abi. Sonra dansımızı ederiz kardeşim. Hadi bakayım. Enteresan maç.
We're the best.
Oğlum kıyafet çok güzel lan. Dayı. Onu beğendim vallahi. Vallahi gençler. 36 kill 4958 hasar. Nice hocam vallahi. Bunu atarız YouTube'a ya.